C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu partisinin il gençlik kolları başkanlarıyla bir araya geldi. Sizler benim yol arkadaşımsınız diyerek onlara seslendi. Hem onlara hem de gençlere aslında yine bir çağrısı vardı. Sandığa gidip otoriteden değil demokrasiden yana oy kullanın dedi.
Çürüyen bir yapı var. Devletin içinde oligarklar oluşmuş vaziyette. Uyuşturucu baronlarıyla kol kola gezen siyasetçiler var. Yolsuzluğun meşrulaştığı, yasaların parlamentoda çıktığı bir tablo var. Bütün bunları ters yüz edeceğiz. Beraber yapacağız bunu. O nedenle sizlere sadece gençler demiyorum. Yol arkadaşlarım diyorum. Yol arkadaşlığı yapacağız.
Partisinin gençlik kollarıyla buluşmasında böyle seslendi. Sizler benim yol arkadaşımsınız dedi.
Altını bir daha. Benim görevim sizin hayallerinizi gerçekleştirmektir. Hayali hayal olmaktan çıkarıp daha güzel günlere sizi ulaştırmaktır.
C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, C H P'nin gençlik kolları il başkanları buluşmasına katıldı. Gündeminde üniversite öğrencilerinin yaşadığı yurt sorunu vardı. Bir yıl içinde bu sorunu çözmeye söz verdi.
Yurt sorunu var. Anadolu'dan gelen bir gencimizin, bir evladımızın İstanbul'da yurt bulamadığı takdirde ayda dokuz on bin lira kira verecek bir ev tutabilir mi? Böyle bir tablo hiç düşündünüz mü? Anne baba seviniyor, oğlum kızım üniversiteyi kazandı diye, ama bir süre sonra ne olacak acaba, nerede kalacak diye. Gençlere sözüm var. En geç bir yıl içinde yurt sorununu bitireceğiz.
Üniversite öğrencilerine verilen burs ve kredinin miktarının arttırılması gerektiğini söyledi Kılıçdaroğlu.
Üniversite sınavını evlatlarımız kazandılar, okullarına başladılar. Burs, değil mi? Her ailenin gelir düzeyi yüksek değil. Bursa ihtiyaç olan evlatlarımız olacak. Onlara burs verilmesi lazım. Ama o bursun yirmi yıl önceki rakamı hatırlatarak şu kadar liracık veriliyordu, şimdi biz bu kadar veriyoruz gibi bir aldatmacaya inanmamanızı istiyorum. yirmi yıl önce verdiğiniz o parayla neler alınıyordu, şimdi verdiğiniz paralarla neler alınıyor? Kredinin de, öğrenciye verilecek kredinin de rakamının yükseltilmesi lazım.
Partisinin gençlik kolları başkanlarına sandık için çağrıda bulundu. Her gencin sandığa gitmesini sağlayın dedi.
Sandık gelecek. Oy kullanmaya gideceğiz. Bir, her gencin mutlaka sandığa gitmesini sağlayacaksınız. Her gencin.
Sorumluluk duyan, kendisinin, ailesinin, toplumun, akrabalarının sorumluluğunu duyan, ülkesinin sorumluluğunu duyan her gencin sandığa gitmesini sağlayacaksınız. Otoriter rejimden değil, demokrasiden yana oy kullanmasını isteyeceksiniz. Yaklaşık yedi buçuk milyon genç ilk kez sandığa gidip oy kullanacak. Türkiye'nin kaderini siz belirleyeceksiniz, ben değil. Türkiye'nin geleceğini siz çizeceksiniz. O nedenle bilinçli olmak, ülkenin sorunlarına kilitlenmek, sorunları çözmek için çaba harcamak, demokratik yollarla bunun önünü, kulvarını açmak sizin elinizde. O nedenle tarihin size yüklediği ağır bir sorumluluk var. Bu sorumluluğun farkında olmanız lazım.
Efendim ekranda son dakikayı da görüyorsunuz. Onu da bir seslendirelim. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir paylaşımı var. Kendisine yönelik açılan davalarla ilgili bir paylaşım yaptı. C H P lideri şöyle diyor. Erdoğan benimle ilgili dava açma algıları yapa dursun, tüm davaları kaybediyordu. Çareyi davalara bakan hakimlere göndermekte buldu. Erdoğan ve atadığı Adalet Bakanı bugün ayarını bozduğunuz kantar yarın sizi tartar, yapmayın bunları diyor ve devam ediyor C H P lideri. Ayrıca hukuku savunduğu için görev yeri değişen hakimler bunu bir şeref madalyası olarak taşıyacaktır. Emin olsunlar, tüm hukuksuzlukları kaldıracak, mağduriyetleri gidereceğiz diyor. Ee, tekrar edelim, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu kendisine yönelik açılan e, davalarla ilgili bir paylaşım yaptı. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kararıyla atanan e, hakimler var ve o davalara bakan hakimler bunlar. Onunla ilgili bir paylaşımı var. C H P lideri Erdoğan benimle ilgili dava açma algıları yapa dursun, tüm davaları kaybediyordu. Çareyi davalara bakan hakimlere göndermekte buldular. Erdoğan ve atadığı Adalet Bakanı bugün ayarını bozduğunuz kantar yarın sizi tartar, yapmayın bunları. Ayrıca hukuku savunduğu için görev yeri değişen hakimler bunu bir şeref madalyası olarak taşıyacaktır. Emin olsunlar, tüm hukuksuzlukları kaldıracak, mağduriyetleri gidereceğiz diyor C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu.